Selamün aleyküm arkadaşlar. Turkish Series beş yüz elli beşin bir videosuna daha hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu video Kuruluş Osman dizisinin beşinci sezonunda Holofira Hatun karakterini canlandıracak Camila Duarte Çakır hakkındadır. Camila Duarte Çakır da Kuruluş Osman'ın yeni sezon beşinci Kuruluş Osman dizisinin popülaritesi konusunda söylenecek yeni bir şey yok. Bu dizinin dünya çapında çok popüler olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Samrati Kuruluş Osman beşinci sezon senaryo yazımları tamamlandı. Bu arada Kuruluş Osman'ın beşinci sezonu için çeşitli aktörlerle anlaşmalar yapılıyor. A T V ekranlarının sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın kadrosuna katılan Camila Duarte Cakir, Holofira Hatun rolüyle izleyicilerin beğenisini topluyor. A T V ekranlarında beşinci sezonuyla yeni sezonu açan Kuruluş Osman'ın oyuncu kadrosu dikkat çekti. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Camila Duarte Çakır hem oyuncu hem de müzisyendir. Küba'da doğan Camila Duarte Çakır, tiyatro ve sinemada rol aldı. Camila Duarte Çakır oyunculuk eğitimini New York Dramatik Sanatlar Konservatuarı'nda aldı. Oyunculuk deneyimlerini tiyatro sahnelerinde geliştiren Camila Duarte Çakır, iki bin on beş yılında Salım adlı tiyatro oyunuyla oyunculuğa adım attı. Camila Duarte Çakır, tiyatro çalışmalarının yanı sıra iki bin yirmi bir yılından itibaren La Suerte de Loli, Fandom, Lay Life gibi çeşitli film ve dizilerde rol almıştır. Yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Camila Duarte Çakır, tiyatro çalışmalarının yanı sıra iki bin yirmi bir yılından itibaren La Suerte de Loli, Fandom, Lay Life gibi çeşitli film ve dizilerde rol almıştır. Yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Camila Duarte Çakır da listede yer almaktadır. Kuruluş Osman'ın yeni sezonuna yeni katılan oyuncular beşinci. Camila Duarte Çakır, Kuruluş Osman'da Orhan Gazi'nin eşi Nilüfer Hatun rolünü canlandıracak. Orhan'ın ortağı Holofira için uzun süredir görüşmeler sürüyor. Osmanlı'nın ikinci hükümdarı Orhan Gazi'nin eşi ve birinci Murad'ın annesi Holofira rolü için Kübalı oyuncu Camila Duarte Çakır seçildi. Camila Duarte Cakir'in Holofira Hatun rolünü güzel bir şekilde oynamasını umuyoruz. İyi şanslar Camila Duarte Cakir, güle güle.